Herkese merhabalar. iki bin yirmi beş yılını kah üzülerek, kah mutlu olarak, kah zorlanarak geçirdik. Zor bir yıldı. Gazamız mübarek olsun. Artık iki bin yirmi altı yılına girmek üzereyiz. Tabii ki iki bin yirmi altı yılını konuşurken hep iki bin yirmi beş yılı fragman diyoruz, fragmandı diyoruz. Aslında astrologlar olarak çok da doğru bir noktayı konuşuyoruz. Çünkü çok önemli gezegenlerin geçişlerine de şahitlik ettik. Gittiler, geri geldiler derken epeyce zorlandık. Ay düğümlerimizin de balık başak aksı olması dolayısıyla da sağlıkla sınandık, parayla sınandık, hizmet alanımızda sınandık. Fakat bugün ne konuşacağız? Bugün şunu konuşuyor olacağız. on yedi Şubat'la beraber Çin zodyağına göre at yılı başlıyor. Bu döngü beş Şubat iki bin yirmi yedi yılına kadar devam edecek. Çin astrolojisi yalnızca bir burç eğlencesi değildir. Kadim bilgelikte zamanın nabzını okuyan, büyük döngülerin ritmini anlayan bir zihin yapısıdır. Bu takvime göre her yıl bir hayvanın gölgesinde değil, bir enerji arketipinin içinde bulunuyoruz aslında. At yılı tam olarak böyle bir enerji olacak. Hız, yön değişikliği, meydan okuma, sıçrama, kriz anında karar verebilme dediğimiz kaçınılmaz bir ivme yakalıyor olacağız. At yılını anlamak için önce ağaç yılan yılını bilmek gerekiyor. Çünkü yılan olmadan at koşacağı noktada yol almaz. iki bin yirmi beş yılına baktığımızda ağaç yılan yılıydı ve bu seneyi yaşayan herkes farkında olsun veya olmasın kendi hayatının dip çukurlarını temizlemeye çalıştı. Ağaç yılan yeraltı kabuğu gibidir. Böyle görünmeyen enerjileri, görünmeyen bazı şeyleri ortaya çıkarır. Çürüyen özellikle noktayı tamamen kokularla yaymaya çalışır. E, yalanın altındaki hakikati de sürükleyerek yüzeye çıkarır diyebiliriz. iki bin yirmi beş yılında global anlamda da bireysel anlamda da saklanan hiçbir şey saklanamadı. Oldukça fazla ifşa oldu. Ne oldu? Ekonomi balonları patladı, sahte otoriterler zorlandı. Yıllardır üstü örtülü olarak yürüyen politik hesaplaşmalar görünür oldu. Devletlerin içindeki çürük yapılar açığa çıktı. İnsanlar hayatlarında yıllardır taşıdıkları yükleri bıraktı ve bırakmaya çalıştı. İlişkilerde maskeler düştü, iş dünyasında kopuşlar yaşandı. Bazı şok edici gelişmeler hayatımızda büyük yön değişimlerine sebebiyet verdi. Çünkü yılanın görevi budur. Toprağı havalandırır, kabuğu kırar ve kokuşmuş olana aslında bir ışık düşürür diyebiliriz.
At yılı da bu temizlenen arazide bir koşuya başlıyor olacak. iki bin yirmi altı yeni bir yılın değil, hızın, yönün, değişimlerin, cesaretin, toplumsal hareketlerin tarihsel bir kırılma yılı olacak. Atın doğası durağanlığı çok sevmez. Sıkışmış alanı da dağıtır, zamanı hızlandırır, insanları beklemekten ve ertelemekten aslında vazgeçirir. Bir şey yıkılacaksa hızlı yıkar, kurulacaksa da hızlı kurar. Dolayısıyla at yılları geçmiş yıllarda da hep aynı şeyleri konuştu. Mesela bakalım istiyorum, bin dokuz yüz on sekiz yılında savaşın bitişi ve yeni güç dengeleri, bin dokuz yüz otuz yılında ekonomik çöküş ve küresel yeniden yapılanma, bin dokuz yüz kırk iki yılında savaşın kader dönemeçleri, bin dokuz yüz elli dört yılında Soğuk Savaş kutuplaşması, bin dokuz yüz altmış altı yılında devrimci hareketlerin yükselişi, bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Çin'in ekonomik devrim başlangıcı, bin dokuz yüz doksan yılında Sovyetlerin çöküşü, iki bin iki yılında global sistemin yeniden paradigma değişimi, iki bin on dört yılında ise Ukrayna krizi, toplumsal ayaklanmalar ve peşi sıra tabii ki ekonomik kırılmaları getirdi sevgili dostlar. Tarihsel ritme baktığımızda çok fazla net aslında. At yılının getirdiği dönemlerde dünya çok daha fazla hızlı dönüyor. Kararlar sertleşiyor, toplumlar meydana iniyor, devletler pozisyon değiştiriyor. Kişiler bireysel olarak hayatım böyle devam edemez noktasında, e, biraz daha gerçeğe yaklaşmaya çalışıyor. Çünkü at biraz böyle ruhu da silkelemekle ilgili. Peki astrolojik olarak gökyüzü bu tabloya aynı frekansta eşlik ediyor mu? Kesinlikle eşlik ediyor. Çünkü, e, Uranüs biliyorsunuz ki yedi yıldır Boğa burcundaydı. Geçici olarak bir İkizler burcuna, e, geldi, bir orada test etti ve tekrar aslında nereye döndü? Boğa'ya döndü. Ben bu yayını çektiğimde yirmi dokuz derecelerde Pleiades hattında, fakat gerileyerek Algol derecelerine gelecek. Bu süreçte genel olarak baktığımızda, e, uzunca bir zamanı da yayılacak. Yani tamamen tam geçişini hissetmemizi de biraz daha var diyebiliriz sevgili dostlar. Fakat Uranüs'ün şu anda Boğa burcunda en sivri noktasında olması, ki Uranüs Boğa burcunu hiç sevmez. E, yirmi altı derecelerde özellikle gerilediğinde, Algol attığında e, çok önemli bir nokta olacak. Hatta benim Algol'le ilgili YouTube kanalımda bir yayınım var. Şöyle aşağı bırakıyor olacağım. Onu da bir geriye dönüp izlemenizi isterim. Algol, antik astrologların göz göze bakılan gerçek diye adlandırdığı yüzleşmeyi zorunlu kılan bir sabit yıldızdır. Sahte olanı bırakır, gerçek olanı çeker ve bu Uranüs'le de birleşince yüzleşme çok ani, şok edici bir şekilde keskin olabilir. Ülkeler beklenmedik kararlar alır, piyasalar sert bir şekilde dalgalanır, insanlar bir gecede yeni yönlerine dönmeye başlar. Zaten iki bin yirmi beş yılı bize ani, beklenmedik, şok edici kopuşlar, ekonomik, sosyal çalkın, çalkantıları da beraberinde getirdi. Fakat bu bir başlangıçtı gökyüzü okumasına göre. Esas kırılma Uranüs'ün iki bin yirmi altının ikinci yarısından sonra İkizler Burcu'na geçmesiyle olacak diyebiliriz. Uranüs İkizler geçişi daha modern çağı, daha radikal bir zihinde, e, değişime ayak uydurmaya çalışacak. Bilginin yapısı değişiyor olacak, iletişim sistemleri dönüşüyor olacak, ulaşım teknolojilerinde sıçrama olacak, ülkelerin savaşlarla ilgili, e, kullandığı araçlarda dahi değişimler olacak, yapay zeka düzenlemeleri sıklaşacak, medya tamamen farklı bir forma geçecek, İnsanların düşünme hızı da artıyor olacak. Çünkü ikizler zihni ve düşünmeyi de bize temsil eder. Uranüs ise bu zihin duvarını adeta patlatır. Bu geçiş en çok da bu sene hava elementleri olan ikizler, teraziler ve kovalarda etkili olurken değişken burçlar olan ikizler, başak, e, yay ve balıklarda çok etki alıyor olacak. Bunun yanında tabii ki boğa, akrep, aslan, kova burçları da hayatında, e, çok köklü yön değişikliklerini yaşayacaklar. Çünkü bu burçlar iki bin on sekizden beri Uranüs'ün titreşimini taşıyorlar. iki bin yirmi altı ve yirmi yedi yılı bu uzun döngünün finali gibi çalışacak. At yılı Çin astrolojisine göre kimi çok daha fazla etkileyecek? En çok at, kaplan, köpek yılında doğanları etkileyecek. Buna nereden bakabilirsiniz? İnternetten hemen doğum tarihinizle bakabilirsiniz. Hatta benim iki bin yirmi dört yılı Burcunuz Ne Diyor kitabım elinizde varsa orada da yazıyor. Yılan tavşan yılında doğanlar da keskin dönüşümler yaşıyor olacak. Ejderha, horoz ve öküz yıllarında doğanlar en çok ekonomik kararlar, yatırım alanları, aile düzeni, iş değişimleri konusunda etkilenecekler.
Maymun ve domuz yılları ise yön değiştirmek zorunda kalacak. Bu kişiler eski düzen çalışmayacak, yeniyi kurmadan <laughs> rahat edemeyecekler. At yılı sadece bir koşma enerjisi değil, aynı zamanda sınır değiştirme enerjisi de olacak. Kişi kendi gölgesiyle, kendi potansiyeliyle yüzleşmek zorunda kalacak. Bir şeyden çok kaçıyorsanız artık kaçınılmaz hale gelecek. Bir şeye çok tutunuyorsanız artık tutunduğunuz şeye gücünüz yetmiyor olacak. At insanın kapısını çalar ve der ki hareket et, çünkü durursan geri kalacaksın der. Bu kadar hızın, yönün, değişimin olduğu yerde mekan enerjileri de çok yüksek bir önem arz ediyor olacak. İşte tam da burada Feng Shui'nin su elementi devreye giriyor olacak. Çünkü su akışı temsil ediyor. Tıkanan yolu açar, ağır enerjiyi dağıtır, zihni berraklaştırır. At yılının hızlı enerjisine karşı su elementi yumuşak bir fren, sakin bir düzenleyici olarak çalışacak sevgili dostlar. Tabii ki burada evde bir masa çeşmesi, cam bir kapta temiz bir su veya mavi siyah tonlarında objeler, su te- e, temalı ya da at temalı tablolarda mekanın enerjisini yenileyebilir. Fakat bir parantez açmak istiyorum. Ben Feng Shui uzmanı değilim. Sadece bu Çin takvimine göre aslında bir takım olasılıklardan bahsediyorum. Kapının karşısına koymak doğru değil, enerjiyi dışarıya atar ama oturma, oturma alanı, çalışma çevresi, evin güneydoğu köşesi, özellikle bolluk alanı bu dönem için uygun yerler olabilir. Suları kirli bırakmamak, düzeni yenilemek, e, tortu biriktirmemek, işte bu kullanacağınız sularda çok önemli olacak. Çünkü su sadece bir dekor değil, yaşayan da bir elementtir. Yılan bize karanlığı gösterdi. Uranüs Algol'de yüzleşmeyi yaptı. Uranüs ikizlerde zihin devrimini başlatacak. Toplumlar değişecek, devlet düzenleri değişecek, bireyler yön değiştiriyor olacak ve artık tüm büyük değişimin içerisindeki bu su elementi insanın kendi içindeki dağılmayı toplayan sessiz bir öğretmen gibi çalışacak. Dostlar, gökyüzü hızlanıyor, yer hareketleniyor, insanın kaderi yön değiştiriyor. Bu döngüde en çok kazananlar hem değişimi çabuk kabul eden kişiler olacak, hem de akışı doğru yöneten kişiler olacak. Bu vesileyle yeni yıl sizlere güzellik, mutluluk, sağlık, huzur, para ve sevgi dolu bir yılı getirsin. Hepinizin yeni yılını en içten dileklerimle kutluyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.